Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Kusura bakmayın, kaç gündür video atamadım. Biraz yoğundum. Ee, hep yollardaydım. Artı biraz da moralsizdim. Video çekme amacım e, eskiden de söylemiştim, yine söyleyeyim. Para pul ünlü <laughs> olmak için değil, biz kim ünlü olmak kim. Bilgi amaçlı olduğu için öyle sık sık video şey yapmayayım ama arada bir atarım. İki günde bir, üç günde bir video, bilgi videosu atarım. Çünkü her gün yeni bir şeyler öğreniyor insan. Biz de öğrendiklerimizi sizinle paylaşmak isterim yani. Ben e, bunun için video çekiyorum. Yani paylaşmak için. Hayat paylaştıkça güzeldir derler ya. E, böyle bir sayfam oldu. Seviniyorum yani. E, yoldaki yalnızlığımı en azından paylaşacak bir yerim var. E, dert, her insanın bir derdi sıkıntısı var. Bizim de dertlerimiz var. Allah büyüktür arkadaşlar. Allah'a sığınıyoruz. E, yani benim tek konum daima sizin için nakliyeyi anlatmak, şoförlüğü anlatmak olacaktır arkadaşlar. E, nakliyeden önce birincisi zaten şoförlüğünüzün olması lazım yani. Şoförlükten de korkmayın arkadaşlar. Ve öğrenin. Öğrenmek nasıl olur? Şoförlüğü sen videoyla, bir başkasının anlatımıyla öğrenemezsin. Pratikle, sürmekle, uygulamayla öğrenirsin. Şoförlük öyle bir şey yani. İnsanın tabii yollardasın sürekli. Kazası belası da var. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ama insan zaten kaderinde ne varsa o, o gelir yani. Kaderden kaçamazsın. Bunu da bilelim. Ee, şimdi şoförlüğü en iyi öğrenilecek yerler ne asfalttır, ne uzun yoldur, ne Avrupa'dır arkadaşlar. Benim şahsi fikrim. Şoförlük en iyi nerede öğrenilir biliyor musunuz? Şantiyede öğrenilir arkadaşlar. Ben iki seneye yakın çalıştım. Şantiyede aracı tanıyorsun. Her türlü araç var orada büyük olarak. Şanzımanı tanıyorsun, motoru tanıyorsun, diferansiyeli tanıyorsun, tekeridir, bilyasıdır, efendime söyleyeyim, direksiyon kutusudur, e, elektriksel aksamlarıdır. Yani aracın her türlü şeyine hakim oluyorsun, tanıyorsun. Bilmek lazım çünkü aracı bilmek lazım ve araçların çoğusu aynı mekanizma, hepsi aynı mekanizmaya sahiptir zaten.
E, tanıyınca pişiyorsun biraz, e, bir bilgin oluyor yani. En azından bilgi sahibi olmak iyidir yani. Arabayı tanımak iyidir. Onun dışında her türlü arazide e, gidiyorsun. Şantiyede bazen asfalttasın, bazen dağdasın, bazen bayırdasın, çamurdasın, karda kışta sürüyorsun. Yani tecrübene tecrübe katıyorsun. Bunu e, söylemekte fayda var yani. Şantiyeyi tavsiye ederim. Onun dışında e, nakliyede de bugün büyük araç almak isteyen arkadaşlar, ben şu an büyük araçla şoförlük yapıyorum. İş var, vallahi var. Yani e, o iş yok, e, ölüyoruz, yatıyoruz gibi diyen arkadaşlar, yani bilmiyorum. Tamam, e, piya- e, piyasa dur, mad- e, parasal olarak biraz durgun ama ve lakin iş var yani. Çalışana ekmek de var, iş de var Allah'ın izniyle. E, ben parça işini tavsiye ederim daima. Parça işinde küçük araç özellikle güzel para var. Ben sallanıyorum. Niye sallanıyorum? Dorse'de forklift var arkadaşlar. E, tuz yüklüyoruz. Cihanbeyli'deyiz. Tuz yüklüyoruz. E, yani e, parça işine girin, korkmayın ama öyle e, bilinçsizce de girmeyin. Araştırın. Bol bol araştırın. Ben olsam bu kışta araba alır mıyım? Alırım. Niye? Çünkü e, iş az ve şu anda pi- araç piyasası biraz düşmüş. Alırım. İş az derken yaza göre iş az. Piya- alırım aracımı. Piyasaya kendimi tanıtırım bir ay, iki ay. Bahar ayına kadar, işler çok güzel açılana kadar. Kendimi tanıtırım, reklamı yaparım, piyasayı öğrenirim, garajı öğrenirim. Aracımı tanırım, aracımın eksiklerini gideririm. Yani e, o bir iki aylık zaman içerisinde çok çok şey öğrenirsiniz. Şimdi a, a, bir arkadaş aldı geçen Aralık ayındaydı. Ben ona tavsiye etmedim alacağı arabayı ama herhalde hevesliydim. O aracı alma dedim defalarca uyarmama rağmen gitti aldı. Kışa denk geldi. Abi iş yok satacağım lan. Niye satacaksın? Kış ayında ne bekliyorsun yani? Sen bir reklamını yap. Arada bir iş de veriyoruz ona. Küçük araba yani tavsiye etmedi. Gitti dört te- tekerlek bir transit aldı. Onunla iş olmaz ki. Ben yine söylüyorum. Ben ona üç dört defa söyledim, onu sat. Isuzu al dedim. İşte satılığa koymuş, satarsa nasipse ona bir tane temiz Isuzu bulacağız. Isuzu iyidir arkadaşlar. Isuzu sağlam arabadır. Nakliye arabasıdır. Seri değildir ama gerçi gidiyor yani seksen doksan gidiyor, daha ne olsun. Yani e, sağlam arabadır. Isuzu tavsiye ederim. Böyle beş metre kayar perde kasa.
E, yanlar açılsın arkadaşlar. Her türlü parçayı toplayın. İşinize bakın. Bekarsanız, bekleyeniniz yoksa uzun yol çalışın. Yani parçayı toplayın. Ha. Ee, şehir olduğunuz şehir büyükse şehir içinde de kalın, uzun yola çıkmayın. Tekerinizi döndürürsünüz Allah'ın izniyle. Allah o nasibi gönderir, korkmayın, nasipten korkmayın. Onun dışında şoförlük yapmak isteyen arkadaşlar da bir deneyim amaçlı şantiyelerde çalışsın. Bir iki ay, üç ay, altı ay artık süre neyse. Bütün firmalar tecrübe istiyor. E, tecrübeyi de şantiyelerden başka nerede öğreneceksin ki arkadaşlar? Bugün piyasada hiçbir arkadaş kendi aracını tecrübesiz birine teslim etmek istemez. Hiçbir lojistik firmada tes- teslim etmek istemez. E, yani nakliye sektörü ülkede bitmez yani. Bu ülkede nakliye bitmez. Çünkü çok şükür fabrikalar çok. Yani şehir içinde, e, yurt içinde ve yurt dışında nakliyeler var yani. İş oluyor. İş dönüyor. Tabii yapanlar var, yapamayıp bırakanlar var. Eksileri var, artıları var. Bunları göz önünde bulundurmak lazım. Ama ve lakin e, bu işte pişmiş hiçbir insanın aracını satıp bıraktığını görmedim. İki şekilde satıp bırakanı gördüm. Bir, bo- tamamen borçla almış. Kötü piyasaya denk gelmiş, borcu ödeyememiş, satmış. İkincisi ya hastalıktan satmış. Üçüncüsü de arkadaşlar keyfi satmış. Yani ben artık yiyeceğim ekmeği yedim, bırakıyorum gibisinden. Yani çevresini tutan, işini eline alan hiçbir nakliyecinin arabasını satıp bu işi bıraktığını görmedim, duymadım, işitmedim. Saydığım üç şart dışında. O yüzden hatta arabasına araba katanlar bile var yani. Mesela bizim benim çalıştığım şirket ilkin on arabayla başladı. Şu an sekiz yüze yakın arabası var. Anlatabiliyor muyum? Ee, yani işini büyütmek isteyen de büyütüyor. Bunu da bilin yani. Yeter ki Allah yürü ya kulum desin. Sonun, sonuçta helalinden rızkınızı isteyeceksiniz. Allah e, büyüktür yani. Onun e, onun dışında hani ne diyebilirim ki bilmiyorum. Şoförlük de öyle sıkıcı bir meslek değil yani. Tamam yalnızsın, sürekli yollardasın ama kafa da rahat biraz.
Şantiyelerde biraz kötü insanlar olabilir, kirli insanlar olabilir, ağzı bozuk insanlar olabilir, içi fesat insanlar olur, yalakası olur, çirkefi olur, uyanığı olur, garibanı olur. Olur da olur. Orada da her türlü insanı görür, tecrübenizi tecrübe katarsınız. Yani mesela şoförlükle devam eden arkadaşların iki tane hedefi vardır. Ya o çalıştığı firmada yükselmesi ya da bir Avrupa işi yapması. Ben bugün çalıştığım insanları görüyorum. Bu iki hedefleri onları da görüyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ben Avrupa'ya çalışmak ister miyim bilmiyorum. Nasip. Kendi aracımı alacak gücüm yok maalesef. Olacağını da zannetmiyorum. Avrupa'ya çalışmak bilmiyorum. Olabilir. Kendi aklımda Allah'ım hayırlısını versin. Herkesin hakkında hayırlısını versin. Ama insan her gün yeni bir şeyler öğreniyor, yeni bir tecrübe kazanıyor. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar on gün önce saçımı üç numaraya vurdum. Hep berberlerin derdinden. Biz hep hafta sonları kalıyoruz. Benim kaldığım e, yerde de hafta sonları berberler, pazar günleri berberler kapalı. Ellerinizden öper, iki tane oğlum var. Onların saçı uzadı. Benim saçım uzamıştı. Ya arıyorum. Lütfen bir kıyak geçin de hadi eve gelin veya dükkanı açın. Yok abi gelemeyiz. Ya da gelirim diyenler oldu. üç hafta beni böyle oyaladılar. En son aldım elime makineyi. Önce kendimkini üç numaraya vurdum. Sonra iki tane oğlanın saçlarını da üç numaraya vurdum. Madem gelmiyorsunuz biz de başımızın çaresine bakarız dedik. Yani ben e, böyle bu şekil biraz çirkin olabilirim. En azından saçım tam çıksın da öyle çekeyim dedim de neyse. Bize güzellik lazım değil. Bizden geçmiş. İçimiz güzel olsun. Değil mi? Onun dışında ne diyebiliriz ki? Ne diyebiliriz? Keşke bunda canlı yayın olsaydı, bu YouTube'da böyle karşılıklı konuşabilseydik. TikTok'u sevmiyorum ben arkadaşlar. E, haddinden fazla boş insan var orada. E, yoksa TikTok sayfası açıp böyle canlı yayın falan yapmayı isterim. E, boş insanlar olduğu için yok diyorum, açmıyorum. Buradan bildiklerimizi paylaşalım. Şimdilik yeter bize.
Bu meslekte biraz yalancılar fazla arkadaşlar. Her söylenene, her söylenene inanmayın. Her konuşulan laf kesinlikle doğru değil. Bunu da bilin. Gaza gelmeyin. Sessiz sakin işinizde gücünüzde insanlar olun ya. Daha ne diyeyim ki? Bilemiyorum. Daha ne diyeceğimi bilemiyorum. Araba alacaklar. Iveco'yu bana sıklıkla soruyorsunuz. Iveco otuz beşe dokuzdur, bilmem altmış beşe dokuzdur, seksen on ikidir, seksen beş on ikidir falan filan, yetmiş beş on ikidir. Böyle çeşit çeşit kamyonları var Isuzu tarzında altı teker. Arkadaşlar yani Iveco'yu niye tavsiye etmiyorum biliyor musun? Bizim bölgede Iveco tutulmuyor mesela. Ee, yani piyasası da yok bizim bölgelerde. Ee, yani Iveco nerede olur? Düzlükte olur. Iveco rampayı sevmez. Rampayı gördü mü hemen harareti yükseltir yani. Ondan sonra motor ömrü kısadır Isuzu Mitsubishi'ye göre. Yani e, bilmiyorum ben, hani kötülemek de istemiyorum. Kullanan arkadaşlar da var ama ben şahsen e, Isuzu'cuyum yani. Ha Mitsubishi'nin dört yüz kırk dokuzunu, altı yüz elli dokuzunu da kullandım. Onlar da çok güzel araba ama Isuzu kemikli araba ya. Isuzu başka yani. O Transit de kullandım. Transit'in iki bin altısından tut iki bin on beş on altı modellerini de kullandım. Bu hep bahsettiğim Jumbo'dur. Transit seri arabadır arkadaşlar. Taksi gibi. Ben Transit'le iki bin on beş model Transit'le bir iki ay boyunca Beypazarı'ndan Gaziantep sebze haline soğan, yeşil soğan taşıdım. Taksi gibi arabaydı. Yani Ford'un arabaları seridir. Konforu da var yani. Yormaz adamı. Ee, yol tutuşu da iyidir. Ford'un yol tutuşu güzeldir. Böyle tavsiye edeceğim araçlar bunlar yani. Bir gün şöyle güzel bir tane Isuzu'ya, Ford'a, Mord'a denk gelseydim sizin için detaylı çekerdim, anlatırdım yani ne, ne demek istediğimi. O zaman daha iyi anlardınız. İnşallah sizin olur, siz çekersiniz, ben izlerim.
Büyük araçta da arkadaşlar, tırda bugün piyasada tutulan Axor var. Mesela Axor karşımda bir tane iki bin sekiz model var. iki bin on beş model duruyor maşallah, Allah sahibine bağışlasın arkadaşlar. Axor tutulmuş bir arabadır. Ee, bizim orada, bizim Mardin bölgesinde Ford'un on sekiz otuz sekizi tutulmuş. Ford'un on sekiz kırk ikisi de tutulmuş. Onu da söyleyelim. Ee, Volvo var sağlam araba olarak. Scania bizim oralarda tutulmadı. Scania bilmiyorum. Yani şirketler, e, büyük şirketler arkadaşlar cebini düşünür. Büyük şirketlerin bugün araç filosunda daima tutulan araçları görürsünüz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Büyük şirketlere bakıyorum. Büyük şirketlerin yüzde doksanında Scania yok. Scania kötü araba mı bilmiyorum. Güzel araba ama Mercedes, Volvo arkadaşlar. D A F. D A F bile Scania'dan daha fazla, ben dikkat ediyorum. Renault var. E, motor ömrü adam, şoföre veyahut işverene veyahut mal sahibine dayanıklı araba lazım arkadaşlar. Ben o yüzden Isuzu'yu tavsiye ediyorum. Dayanıklı olsun. Yani habire sizi sanayiye götürmesin aldığınız araba. Aldığınız araba size ekmek getirsin. E arkadaş, küçük araba için Isuzu sizi sadece yağdan yağa sanayiye götürür. Tem, eli yüzü düzgün, biraz temizse, biraz bakımlıysa. Ya öl, ölü motorla sezonu bitirirsiniz. Vallahi billahi. Böyle motor yüzde yüzde ellinin altına düşsün, yüzde kırk, yüzde otuzluk motorla siz bir seneyi götürürsünüz. Ya ekleye ekleye. Çünkü kolay kolay sekmandır, e, iç, la, isimlerini unuttum. Yani motor yatak sarmaz kolay kolay. Motor sizi yolda bırakmaz. Kolay kolay şanzıman dağıtmaz. Ha iki tane iki tane şey var Isuzu'da, hatası var. Şarj ve marş dinamosunu çabuk bitirir. Kusurlarını söyleyeyim. Ağır yükte, ağır yükte eğer tonajlı çalışırsanız, kötü yollarda giderseniz akis kırar. Bilya dağıtır. Onun dışında hafif yük, yani tonajına göre yük düzgün kullanırsanız eski modellerde kötü mazot da sıkıntı yapmaz. Kötü mazot da, kötü mazot da yağ da koysan gider. Yani Isuzu öyle bir araba. Bir de temiz mazotla çalışsan yani tadından yenmez, seni yolda bırakmaz yani.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben tavsiye ediyorum. Çünkü büyük ihtimalle alacak arkadaşlarımızın çoğusu garibandır. Abi bir araba alacaksın da seni sürekli sanayiye sokuyorsa sen bu meslekten de soğursun. Çıkardığın üç kuruşu da sürekli sanayiye vermek zorunda kalırsın. Tutunamazsın yani. Eski olsun, dayanıklı olsun. İlk araba daima öyle olması lazım. İlk arabanızsa eski olsun, dayanıklı olsun, sizi kolay kolay sanayiye sokmaz. Çünkü piyasayı siz tutunursunuz o zaman, tutunursunuz. E Iveco'da ben nasıl günahınıza gireyim Iveco alın diyeyim. Üç defa sanayiye girsen dördüncüsünde satılığa koyarsın o arabayı. Anlatabiliyor muyum? İşi de öğrenmeden işten sıkılırsın. Çekip gidersin. Ford'un eskisi de baş ağrıdır. E, o yüzden diyorum ya. Başlayacak arkadaşlar Isuzu Mitsubishi ile başlayın. Onlar dayanıklı arabalar, sağlam arabalar, sizi kolay kolay yolda bırakmayan arabalar. Sizi hat yani sizi piyasaya tutunduracak arabalar onlardır yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden tavsiye ediyorum. İşte böyle. Aklıma konu gelmiyor yani. Bazen ne anlatacağımı şaşırıyorum. Aslında konu çok da böyle video uzun olduğu zaman da size e, sıkabilirim. O yüzden uzatmak istemiyorum daha fazla. Siz sorun, ben gereken bilgiyi veririm arkadaşlar. Temiz aracın da nerede olduğunu söylerim size. Arkadaşlar yani kötülemek gibi olmasın. Bu konuda da şöyle belirteyim. İstanbul'un İstanbul ve çevresi araçlarında ben çok gördüm. Gerçekten gözümle gördüm. Arkadaşlar ha havasından mı suyundan mı bilmiyorum çürütüyor. <clears throat> İstanbul'dan bizim bölgeye hangi araç gelmişse ben çürüme olduğunu fark ettim. Çürütüyor yani, bildiğin çürütüyor. O, İstanbul o yüzden yani ben e, büyük araç veya küçük araç sahipleri arkadaşlara söylüyorum. İstanbul'da e, İstanbul'dan Isuzu Mitsubishi tavsiye etmem yani. İzmir Ege arabaları sağlamdır. Ama onun da bir ismi çıkmış ya. Piyasa üç ise beş yazıyor. Onu da tavsiye etmem. Hani sahibinden temiz bir araç bulduysanız gidin alın. Yer mekan önemli olmasın. Ben Mardin'de oturuyordum. Gittim Kütahya'dan araba aldım. Kütahya Tavşanlı'dan. Otobüse bindim gittim aldım.
İkinci araç, iki tane araç aldım ben Tavşanlı'dan. Vallahi billahi. Hatta bir tane değil, iki tane araç aldım Tavşanlı'dan. Yani e, oranın piyasası da bir tık yüksekti ama oranın adamı arabasına bakardı yani. Temiz araba vardı oralarda. Ben aldım yani. Kütahya'nın da piyasası yüksek araçlarda. Ama gittim aldım. Ha, Ege arabası temizdir ama piyasası bir tık fazladır. Onu da size söyleyeyim. İç Anadolu'daki esnaflardan e, uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Tabi iyileri hariç. Onları iyileri daima, iyiler baş tacıdır. Allah'ım kötülere düşürmesin. E, Güneydoğu'dan araç alınır mı deseniz, Güneydoğu'da şu şekilde araç alınmaz arkadaşlar. Bölge, ben kendim Güneydoğu'da oturuyorum. Mardin'de oturuyorum. Mazot, kaçak mazot e, kullanma ihtimali olduğu için onu da çok fazla. Ha bildiğiniz kişi ise, bildiğiniz arabaysa, yeni model arabalarsa zaten yeni model arabalar e, kötü mazotu kabul etmiyor. Ama bu Isuzu, Mitsubishi büyüklerimiz anlatırdı, on numara yağ kullanırlardı yani. O araçlar o derece on numara yağla yola giderlermiş yani. O yüzden hani şu anda bile piyasada çok fazla kaçak mazot var yani. Onu da tavsiye etmem yani. Sarı siteden de tavsiye etmem. Orada da piyasa yüksek. Ama bulursunuz yani. Öyle sen diyor, şimdi diyeceksin sen onu tavsiye etmiyorsun, bunu tavsiye etmiyorsun. Bulursunuz yani. Arayan güzel bir araba bulur, bunu merak etmeyin. Bu içinize dert olmasın. Ararsanız temiz araba bulursunuz. Ülke büyük. Allah'ın izniyle her yerde araba var. Bulursunuz temiz bir araba. Bundan sonra gidin ticaret odasına kaydınızı yaptırın. Bir tane L belgesi kiralayın. Küçük araç için söylüyorum. Ondan sonra faturanız da yanınızda olsun. Çünkü bugün e, neredeyse artık e, faturasız iş kalmadı. Hal var ama faturasız işi ben de tavsiye etmiyorum. E, arkadaş yani faturanı kestiğin zaman kredi limitin yükseliyor. İki sene sonra belki kendine daha güzel bir araba alırsın. E, faturanı kestikten sonra adam paranı yiyemez. E, yolda maliye durdursa faturan var. Belgen var. Ceza yemezsin. Faturasız yük tehlikeli yüktür. Günümüzde yani. Tabi tanıdığın yükse, bildiğin yükse o ayrı mesele.
İşte böyle sevgili arkadaşlar. Videolarımı izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim. Yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. Ben sıkılıyorum, öyle video çekiyorum. Yalnızlığım, yoldaki yalnızlığıma bir nevi ilaç oluyor gibi bir şey yani. Bir sizin için bir şeyler paylaşmak, burada böyle konuşmak bile beni mutlu ediyor yani. İnşallah siz de mutlu olursunuz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.